Avrupa'nın en iyisi, Inter'in beyni, milli takımın kaptanı Hakan Çalhanoğlu. Peki bu adam kariyerinin zirvesindeyken neden 4 ay futboldan men cezası aldı? Ve bu cezanın sebebi hiç forma giymediği bir Türk takımıydı: Trabzonspor. İşte genç bir yıldızın imzaladığı ve yıllar sonra başına bela olan o unutulan protokolün hikayesi.
Takvimler 2011'di.
Hakan, Almanya'da Karlsruher altyapısında patlamaya hazırdı. İşte o dönem ailesinin de baskısıyla Trabzonspor'a transfer olacağına dair bir ön protokole imza attı. Ancak Hakan Bordo Mavili kulübe gelmek yerine rotasını değiştirdi. Önce Hamburg, ardından Bayer Leverkusen. Protokol hiçe sayılmıştı. Trabzonspor yönetimi ne yaptı? Hemen FIFA'ya şikayet etti. Dava açıldı. Artık bu bir transfer değil, uluslararası bir hukuk savaşıydı.
Yıllar süren sessizliğin ardından 2017'de CAS o şok kararı verdi.
Trabzonspor haklıydı. Hakan Çalhanoğlu o anki kulübü Leverkusen'de şoku yaşadı. Cezası kesindi. Tam 4 ay futboldan uzak kaldı. Üzerine bir de 100 bin euro para cezası ödedi. Kariyerinde duraklama yaşatan bu olay 17 yaşında atılan bir imzanın dünyanın en büyük liglerinde dahi peşinizi bırakmayacağının en net kanıtıdır.
Hakan bu darbeden sonra küllerinden doğdu.
Milan'a gitti, şimdi Inter'de yıldız. Ama bu hikaye futbol tarihimizin en tartışmalı ön protokollerinden biri olarak kayıtlara geçti. Sizce Trabzonspor haklı mıydı yoksa Hakan'ın kariyeri mi engellendi? Yorumlarda tartışalım. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.